Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bu videoda Duel Network ile ilgili bir anlatım yapacağım. Nasıl bir proje, satışlarına, ön satışlarına nasıl katılabiliriz? Bunların detaylarından bahsedeceğim. Çok etkileyici bir proje, ilgi çekici bir proje daha doğrusu. Biraz da eğlenceli bir proje. Türkler tarafından da ilgi gördü. Telegram grubumuzda da gelen sorular, istekler üzerine çekmek istedim. Umarım faydanıza olur. Önceki videolarda e, faydanıza olduysa, kazanç sağladıysanız e, ne mutlu bize. Bunları gördükçe mutlu oluyoruz. E, tabii hiçbir video yatırım tavsiyesi değil. E, bu videoyu da ayın yirmi dokuzu gece üçte çekiyorum. E, satışlarsa e, ayın otuzunda olacak. E, hemen çekip yayınlamak istiyoruz. E, bazı platformlar için geciktik ama e, hala iki platformdan satın alım yapabileceksiniz eğer isterseniz. Şimdi bu projenin nasıl bir şey olduğunu başta anlatmaya çalışacağım. Bunu da white paper üstünden anlatacağım. White paper'ına geçelim. İşte burada diyor ki B S C ağında işte etkileyici hedefleri olan bir gaming token olacak diyor. İşte e, voting'de, e, politik konularda, finance'da, işte eyalet, eyalet seçimlerinde, seçimlerde, spor konusunda voting yaparak e, kullanabileceğiniz, bir nevi oynayabileceğiniz işte e, bir token olacak. Şimdi örneklendirme yapınca daha net oturacak kafanızda. En önemli şeyi de e, vaat ettiği şey de siz asla kaybetmeyeceksiniz diyor. Yani siz e, diyelim ki işte bir iddia oynadınız, işte iki takım arasında bir takıma işte para yatırıyorsunuz. E, kaybettiğinizde paranız gidiyor mesela, kaybediyorsunuz. Bu da bir nevi e, o şekilde düşünebilirsiniz bu projeyi. E, iki havuz açılacak karşınıza. İşte birinde e, bir iddia olacak, diğerinde başka bir şey olacak herhangi bir konuda. Bu e, işte seçimlerden tutun, spordan tutun, işte e, finans alanına kadar e, zaten örnekleri aşağıda sıralayacağız. E, olabilecek e, ve siz para yatırdığınızda para kaybetmeyeceksiniz diyor. Havuzlar açılacak e, ve kapitalinizi kaybetmeyeceksiniz diyor. Aşağı inelim. Aynı zamanda işte User Experience for Companies, yani e, bazı şirketler için kullanıcı deneyimlerini e, öğrenmek için, bu bilgiye erişmek için kullanılacak. İşte e, mesela iki tane havuz açılacak. İşte Option A ve Option B diye iki havuz açılacak ve bir ay açık duracak diyelim ki.
Ve e, bir ay sonunda e, diyelim ki Pool A, A kazandı. İşte e, diyelim ki bir company bir şey sundu. İşte biz bu e, diyelim ki sitemizi böyle mi tasarlayalım yoksa işte sitemizin rengi mor mu olsun sarı mı olsun dedi. E, çoğunluk mora para yatırdı diyelim ki. Parasının çoğunu Pool A'ya yatırdı. E, Bu Pool A'deki e, kullanıcılar havuz kapandıktan sonra e, win-win olacak. Yani e, the total reward of pools A and B will be distributed to, e, to pool A. Yani e, iki havuzdaki ödül de Pool A'ya aktarılacak diyor. İşte yarışmalı farming'den bahsetmiş. E, yani olay bir e, farming'i e, biraz daha eğlenceli ve iddialaştırma meselesine dönüştürme olmuş. Yani aslında çok güzel bir fikir. İşte diyor ki mesela örneklemek gerekirse iki bin yirmi Euro Championship finallerinde İngiltere ve İtalya işte oynayacak diyelim ki. Siz bunlardan işte hangisini kazanacağını düşünüyorsanız oraya para yatıracaksınız. The favorite teams pool have lower A P R. Yani nasıl iddiada oluyorsa işte kazanacağını düşündüğünüz takım, yani nereye çok para yatırılırsa oranın A P R'ı düşecek. Siz buraya L P'lerinizle yatırım yapacaksınız. O havuza L P'lerinizi yerleştireceksiniz. Ama atıyorum işte İngiltere diyelim ki favori takım o sene. yüzde otuz A P R olacak. İtalya'nın mesela yüzde elli olacak. While the non-favorite team will have higher A P R. İşte e, favori olmayan takım da e, daha yüksek A P R'a sahip olacak. E, sonuç olarak işte İngiltere kazanırsa İtalya'nın İtalya havuzundaki de ödüller de İngiltere havuzundakilere aktarılacak. Ama tam tersi olursa da bu sefer İtalya havuzundakiler hem daha yüksek A P R'la farming yapmış olacak hem de kazançları daha yüksek olacak. Ama siz kaybeden takımın havuzunda olsanız dahi sahip olduğunuz L P'ler kaybolmayacak. L P'ler size geri verilecek yani. O konuda kaybetmeyeceksiniz diye vaat ettiği şey bu. İşte burada da Bitcoin'in fiyatına yönelik bir mesela bir iddia havuzu açılabilir diyor. İşte Bitcoin mumu kırk binin altında mı kalır, üstünde mi kalır diye iki grup açılabilir diyor. Yani proje ana hattı bu şekilde. İşte lottery sistemi olacak diyor. Buradaki e, dueller yakılabilir diyor. Yakılacak diyor. E, işte şeyler olacak. Lottery düzenlenecek. Kazanan kişi olursa ödül havuzundan paylaştırılacak. Olmazsa da yakılacak diyor. Staking olacak aynı şekilde. Roadmap'i tokenomic geçiyorum.
Bir de şey e, var. Burada ödüller direkt e, duel şeklinde size e, kilitsiz bir şekilde verilmeyecek. Siz diyelim ki işte duel kazandınız. E, kazanan havuzdaydınız. Ödülünüz size X duel şeklinde verilecek. E, o kısım neredeydi, onu bulmaya çalışıyorum. Geçtim sanırım. Ve kazandığınız X duel'larla e, direkt duel'a çevirirseniz eğer bir ce- ceza uygulanacak. Ha, distribution. Burada işte otuz gün e, şey olacak diyor. X duel, e, eğer siz X duel'ınızı duel'a çevirmek isterseniz bir cezaya e, şey olacak diyor. Yani kilitli olacak bir nevi. E, işte ilk gün siz değiştirmek isterseniz eğer direkt kazandığınız ödülleri duel'a yüzde elli ceza yiyeceksiniz. Son günde de yüzde ona düşecek diyor otuzuncu günde. Böyle bir sistem olacak. İşte burning mekanizma olacak vesaire. White paper daha detaylı inceleyebilirsiniz. Ee, ana hatları olarak proje bu şekildeydi. Bir de sitesine bakalım. Ee, mesela farm kısmına gelince sitesinde e, o havuzlardan örneklendirme yapmış. İşte Premier Lig demiş. E, Arsenal ve Liverpool işte havuzları olacak. E, işte A P R'ı kaç kişi e, yatırım yapmışsa oraya, e, L P stakelemişse Dual B N B şeklinde mesela göstermişler burada. Ona göre A P R'ı değişiklik gösterilecek. İşte Grand Prix ile ilgili işte yine e, iddiavari pool'lar açılacak. E, işte seçimlerle ilgili Donald Trump'la Joe Biden'ı e, örnek göstermiş. User Experience, işte bir e, firma e, seçim yapmak isteyecek vesaire. Şimdi gelelim bu token'ı nasıl satın alabileceğimize, onu anlatmaya çalışacağım. Medium makaleleri üstünden gideceğim. Sonra sitelerden nasıl e, katılım sağlayacağınızı anlatacağım. dört platformda satılacağını duyurdular. İşte Ape Tools, Macaron Swap, e, Cafe Swap ve Yellow Road. E, Ape Tools için geciktik. E, orada biraz işte cüzdanınızda tuttuğunuz T A P oranıyla veya L P oranıyla e, bir tier kazanıyordunuz, seviye kazanıyordunuz. E, ama e, bu haber çıkalı e, uzun süre geçtiği için tuttuğunuz günlerin ortalaması alınıyor haber çıktıktan sonra. Onu da detaylarını anlatacağım. Ve bu dört platformu da anlatınca siz, e, daha doğrusu Yellow Road'dan e, çok bahsetmeyeceğim. Çünkü buradaki satış private sale olarak geçiyor. Hiçbir detayına da ulaşamadım. Bu ilk üç e, platformda bir sonraki satışlara da nasıl katılabileceğinizi anlamış olacaksınız. Yani üç ön satış platformundan da bahsetmiş olacağız. Şimdi başlayalım. Önce Macaron Swap'tan başlayalım.
İşte e, token price'ı sıfır nokta sıfır yetmiş beş e, B U S D olacak bir tane token. E, ama B U S D'da ihtiyacınız olmayacak. Ondan da bahsedeceğim. L P'leri stake etmeniz yeterli olacak. Ağustos'un otuzunda işte Monday'de şey olacak, satışa çıkacak. üç yüz bin dolarlık bir havuz olacak. Bu tokenların tüm platformlarda aynı bu dağıtım şekli. yüzde yirmisi unlock olarak, yani direkt cüzdanınıza gelecek. Geri kalan yüzde sekseni de dört aya bölünecek. yüzde yirmi şeklinde. İşte biz MetaMask kullanacağız zaten. Macaron Swap bu şekilde. Direkt sitesine geçiyorum. Şimdi Macaron Swap'a likidite eklemeniz gerekecek L P olarak. L P'ye sahip olmanız gerek ve bir adet makaron yakmanız gerekiyor katılabilmek için. Bir saniye, onun sekmesi varsa eğer. Neyse, sözel olarak anlatacağım size. Ee, İlk önce bir L P oluşturmamız lazım. Onu da likidite kısmından yapacağız. Fakat oraya geçmeden önce Exchange kısmına gelelim. Şimdi L P oluşturmamız için B N B'den ve Macaron'dan eşit e, dolar karşılığı olarak eşit miktarda bulundurmamız gerekiyor. Ve e, bu L P'lerle e, havuza katılacağınızda maksimum bin dolarlık L P ile satın alım işlemi yapabileceksiniz. Havuzun büyüklüğü neydi? üç yüz bin dolardı. Diyelim ki işte e, ve first come first sale şeklinde olacak Macaron Swap'ta. Yani ilk gelen ilk alacak. E, o yüzden üç yüz bin dolar, işte diyelim ki herkes bin dolarlık L P ile katılım sağladı. E, üç yüz kişi alabilecek ve hızlı olan kazanacak. E, Macaron Swap'ta dediğim gibi ilk, ilk gelen ilk alır. Bunu atlamayın lütfen. İşte I F O kısmına geleceğiz. Macaron Swap'a girdikten sonra I F O kısmına geleceksiniz. E, cüzdanınızı başladıktan sonra şu an ben bir makaron yakıp havuzu açtığım için çıkmayacak karşıma ama sizde işte bir adet makaron satın alıp yakmanızı isteyecek. Onu da nasıl yapacaksınız? Macaron Swap'a geldikten sonra işte trade kısmına geleceksiniz. Exchange Macaron diyeceksiniz. Buradan işte B N B'nizle bir adet e, makaron alıp orada e, yakıp havuzun kilidini açacaksınız. E, peki sonrasında ne yapmanız gerekiyor? Onu da bahsedelim. L P nasıl oluşturacaksınız? Şu anda mesela bende iki nokta iki B N B var. İşte ben bunun yarısıyla makaron alacağım. Diyelim ki ben iki B N B'lik bir yatırım düşünüyorum. bir B N B'siyle makaron alacağım. bir B N B'yi de cüzdanımda tutacağım. Mesela bir B N B'lik makaron alalım. Swap dedim. Confirm dedim.
Onayladım. Sonra e, trade kısmından liquidity kısmına geleceğim. İşlemim onaylandı. Add liquidity diyeceğim. E, biz ne yapmıştık? Bir B N B'lik makaron almıştık. E, şimdi max e, makaron, elimdeki max makaron adetini seçince işte yaklaşık bir B N B'ye yaklaşık bir e, karşılığında bir likidite oluşturacağım. Market maker olacağım. Yani ne olacak? Ben bir B N B ve e, altmış iki makaron karşılığında L P satın almış olacağım. Bu L P'lerle de ön satışa katılacağım. Approve dedim. Onayladım. Onaylanmasını bekliyorum. Şimdi biz e, belli bir oranda bir L P alacağız. Supply dedim bu sefer tekrardan. Confirm supply dedim. Onayladım. L P'lerimizi aldıktan sonra ve öncesinde de işte bir makaronla e, bir makaron verip yakıp e, havuzu açmıştık, aktif etmiştik. Tek yapmamız gereken artık satış saatini beklemek. Benim yedi nokta altmış dokuz L P'm oluştu gördüğünüz gibi. Bu L P'lerin tamamıyla ben e, bu ön satışa katılacağım. Ve eğer satın alabilirsem yatırdığım L P'ler e, karşılığında duel, duel alacağım. Yani ekstradan bir B U S'ta B N B'ye sadece transaction'lar için, işte fee için e, B N B tutmanız gerek. Onun haricinde bir şeye ihtiyacınız yok. E, Yani L P'lerle satın alım gerçekleşecek. Macaron Swap bu şekildeydi. Şimdi bir de e, Coffee Swap'tan bahsedelim. Ya da e, Tool App karşımıza çıkarsa ondan bahsederiz. Hı. Coffee Swap'ın farkı da şöyle olacak. Havuz biraz daha küçük, yüz bin dolarlık. E, ama ilk gelen ilk alır şeklinde olmayacak, taşma sistemi olacak. E, bu ne demek? Mesela yüz bin dolarlık bir havuz var. E, ama havuza on milyon dolar yatırıldı diyelim ki. E, ne olacak? İşte yat-, e, havuzun yüz katı kadar bir yatırım oldu. E siz yüz dolar yatırmışsanız eğer havuza bir dolar karşılığında alabilecek, bir dolarlık duel alabileceksiniz. E, burada da satış, e, yine L P şeklinde olacak. E, işte şey, e, ön satış fiyatı yine aynı. E, kilit süreleri yine aynı. L P bu sefer işte makaronla değil de Brev ve B N B şeklinde olacak. E, onu da yine sitesinden gösterelim. E, İşte, e, I C O kısmından, e, burada görebileceksiniz satışı. Bura açıldıktan sonra L P'lerinizi stake edeceksiniz.
Buradaki Add Breve e, B N B L P'ye tıklayacağız. E, ardından işte e, Macaron Swap'ta ne yaptıysak aynısıyla işte elimizde yatırmak istediğimiz miktarın yarısıyla bir e, Breve alacağız. E, tabii bunu buradan yapmayacaksınız. Bunu exchange kısmından yapacaksınız. İşte yarısıyla Breve aldıktan sonra geri kalan e, aynı miktarda e, Brev'le e, satın aldığınız Brev'i maxlayarak işte B N B'nizle birleştirip yine L P oluşturacaksınız. Ardından da satış saatinin gelmesini bekleyeceksiniz. Satın alımlar e, yine L P ile olacak. Şeydeki gibi, Macaron Swap'taki gibi. Coffee Swap da bu şekildeydi. Tek farkları dediğim gibi e, birinin taşma sistemiyle olması, diğerinin de e, ilk gelen ilk alır şeklinde olması. Son olarak da Tool Ape'ten bahsedeceğim. Tool Ape'te de çeşitli işte tier'ler var tuttuğunuz tape miktarına göre. İşte tape'in şu anki fiyatı sıfır nokta yirmi dört civarında. on bin tape'iniz olursa işte burada isimlendirmişler. Baboon, Ape diye gidiyor. Gorilla, King Kong vesaire. Ve snapshot'lar alınıyor. Bu snapshot'lara göre sizin tier'iniz belirleniyor. Peki bu e, tape'yi nereden satın alabilirim? E, bundan bahsedelim. Sitesine girdikten sonra e, Tool Ape'in hemen açalım. apetools nokta co'ya girdikten sonra yukarıda kontrat adresini görebileceksiniz. Burada kontrat adresine tıklayacaksınız. B S C Scan'de işte çıkacak. Burada kontrat adresini kopyaladıktan sonra PancakeSwap'tan vesaire satın alabilirsiniz. Satın aldıktan sonra işte e, tier'inize göre ön satışlardan üst hakkınıza ne kadar düşüyorsa o kadar e, o token'dan satın alabiliyorsunuz.
Tier'inizi de işte e, şuradan öğrenebilirsiniz. snapshot nokta apetools nokta co var. Oraya cüzdan adresinizi yazınca e, tier'iniz çıkıyor. Benim daha önceden e, satın aldığım ApeTool olmadığı için e, işte e, you didn't get a snapshot yet diyor. Daha henüz snapshot alınmadı diyor. Vesaire. İşte bir sonraki e, şeyde üç Ağustos'ta duyurmuşlar mesela. İşte diyelim ki siz e, on Ağustos'ta veya işte ortasında hangi gün oluyor? on bir on iki Ağustos'ta siz diyelim ki yirmi bin e, Ape Tool aldınız. otuz Ağustos'a kadar ortalaması ne olacak? İşte on bin olacak. Siz on bin Ape Tool'daki bir e, kişi kadar e, şeye duel alabileceksiniz. Yani işte açıklama haber çıktıktan sonraki e, şey satış gününe kadar günlerin ortalaması alınıyor. Medium'a geri döndük. İşte bir de L P'lerle de şey yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda sahip olduğunuz tape'leri Macaron Swap'ta vesaire çeşitli platformlarda stake edip e, getiri de sağlayabiliyorsunuz. L P'ler de aynı şekilde. İşte her e, L P karşılığında da e, klasmanınızın ne olacağından bahsetmiş tier'inizin. ApeTool'u da ayrıca inceleyebilirsiniz ama dediğim gibi Duel için e, biraz geç. E, Duel Network'e satışına katılmanız için pek e, mümkün değil ApeTool platformu şu anda. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Biz muhtemelen Macaron Swap ve Coffee Swap'tan katılmayı deneyeceğiz. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.